Aklını kullan Çağlayan. Sen neler atlattın. Bu da geçecek. Sana kul olmaya hazır. Bal gibi yutacak. Nasıl? Olmuş mu? Yatak odasındaki dolapta kadın giysileri var. Kimin onlar? Bir tanesini giydim diye kızmadın değil mi? <laughs> Bundan sonra çayı ben demleyecek, yemekleri ben pişireceğim.
Barış düşmanlıktan iyidir.
Hı hı. İyidir ya. Kimsin sen? Ne iş yaparsın? Neden konuşmuyorsun benimle? Anlatsana ne iş yaparsın? Söylesene nesin? Söylesene kimsin? Neden anlatmıyorsun? Kimsin? Burası lüks bir yer. Sende para yok. Çözemiyorum. Yalnız mısın hep? Gelen giden olmaz mı buraya?
Kimseler gelmez buraya.
Neden? Tek başına nasıl yaşarsın burada? Toplumdan kaçan biri misin yoksa?
Musa, sana sordum. Kimin o elbiseler, söylemedin. Karının mı, sevgilinin mi? Neredeler şimdi? Ama olamaz, karın sevgilin hiç olmadı ki senin.
Neden olamaz?
Kendin söyledin dün gece. Sen ilk kadınımsın diye saldırdın bana, gerçek miydi?
Gerçek de evet.
İnanamam. Bu yaşa kadar neden kadın girmedi hayatına? Benden ne saklıyorsun? Bu suskunluğunun sebebi ne?
İçerideki ocağı harlayıver. Birkaç balık tutarsam iyi bir ziyafet çekeriz.
Salata da yapayım ha?
Bilir misin yapmasını?
Denerim en azından.
İyi, dene bakalım.
Mahmut'tan selamını aldım. Yazmakta çok geç kaldım, bağışla. Mahmut için pek üzülmekteyim. Reşit Bey çılgınıyla oğulları son gün mapushaneye gelip Mahmut çıkarken vuracaklarmış. Acaba sen araya girip barıştıramaz mısın?
Bakalım beğenecek misin? Üç yıldır ilk defa birine sofra hazırlıyorum. Lokantada ye, pavyonda iç, göbek at, müşteriyle çık, paraları cukkala, sabaha karşı uyu, akşam gene lokantaya. Meğer ne özlemişim yemek yapmayı, sofra hazırlamayı. Asıl adım Naciye'dir. Çağlayan'ı menajerim taktı bana. Müşteriler bayılıyor. Allah'ın kabakları. Babam ben küçükken ölmüş. Bir zaman dikiş atölyesinde çalıştım. Birini sevdim. Evleneceğiz diyordu. Paralarımı alıp kaçtı. Sonra bir baktım, randevu evindeyim. Kim besledim? Ölesiye nefret ettim erkeklerden. Şimdi işin başlama saatidir. Garsonu, konsumatrisi, müşterisi. Ufak ufak çekerler kafayı. Saz da başlar. <laughs> Hiç özlemiyorum, hayret, bayılırdım o hayata. Kendimi aldatıyormuşum. Meraklısına mübarek olsun. Ne düşünüyorsun?
Herkes yatmıştır şimdi. Hiç kimse uyuyamaz. Bazısı da ağlar uykusunda sayıklar.
Kimlerden? Nereden bahsediyorsun?
Gece midir, gündüz mü? Dışarıda güneş mi vardır, yağmur mu yağar?
Fark etmez. Herkes birini, bir şeyleri düşünür. Ziyaretçi gününü, duruşma gününü düşünür.
Mapushane mi?
Evet, mapushane.
Çok mu yattın?
On sene. Tam on senem geçti.
Vay be, on sene ha! Bir ömür sayılır bu.
Kalbimde bin bir acı, sendin başımın tacı. Madem ki gidiyorsun, güle güle yabancı. Kalbimde bin bir acı, sendin başımın tacı. Madem ki gidiyorsun, güle güle yabancı. Ettiğin yana kalmaz, seven insan unutmaz. Güvenme güzelliğine, bu dünya.